Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Şimdi yepyeni bir haftaya başlıyoruz ama öncesinde hemen astroloji eğitiminin duyurusunu bir ufak yapmak istiyorum. Astroloji eğitimlerine başladık biliyorsunuz ki YouTube katıl üzerinden siz de katılabilirsiniz ve orada beraber keyifli astrolojiyi öğrenebiliriz. Şu anda burçlara kadar geldik. Hepinizi bekliyorum. Şimdi bu hafta sizleri neler bekliyor ona geçelim. Öncelikle Venüs ve Uranüs arasında bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu da kariyer hayatınızda ani ve beklenmedik gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Buradaki bu açı iş dünyasında aslında sizi destekleyen bir açı. Uzun zamandır beklediğiniz bir iş fırsatı belki de karşınıza çıkabilir. Belki terfi ile alakalı bir konu söz konusu olabilir, terfi alabilmenizle alakalı. Aslında size sürpriz dolu bir enerji ve bununla beraber de sürprizli bir başarıyı getiriyor diyebiliriz. Aynı zamanda iş yerinizde daha yaratıcı çözümler bulmanız gereken anlar olabilir. Belki yeni bir projeye, yeni bir göreve başlayabilirsiniz ve bu konuda da sıra dışı bir yaklaşım geliştirebilirsiniz. Aynı rutinden sıkıldım artık diyorsanız işte bu enerji o rutini bozmaya geliyor diyebiliriz. Günlük rutinlerinizde yenilikler yapmak için, böyle kendinize daha farklı bir düzen kurmak için de güzel bir hafta. Sağlığınıza ve iş düzeninize yeni bir sistem getirebilirsiniz belki de. Merkür ve Jüpiter arasında bir karşıtlık olacak, bir karşılıklı ağırlama olacak aslında. Bunu daha önce konuşmuştuk. Bu açıyla beraber de aslında daha önce yaşadığınız bir konuyla alakalı sosyal çevreniz ve aşk hayatınız arasında bir çekişme yaşanabilir. Bir yanda aşk hayatınızda büyük konuşmalar, cesur adımlar atmak istiyorsunuzdur ama diğer yandan da arkadaş gruplarınızla alakalı kendinizi geri planda tutmak zorunda kalabilirsiniz. Burada hani sosyal çevrenizde liderlik rolleri üstlenebilirken bir yandan dikkatli olmanız gerekebilir. Bu tarz bir enerji de verebilir açıkçası. Ama özellikle de romantik ilişkilerinizde büyük adımlar atmadan önce biraz daha düşünmek iyi olur. Çünkü zaten Merkür de retro durumda. Aşırı iyimserliğin getirdiği hatalı kararlar alabilme olasılığınız var. Sosyal medyada, arkadaş çevrenizde dikkat çekici paylaşımlar yapma isteğiniz artabilir ama burada da yine büyük sözler vermek yerine çok daha gerçekçi adımlar atmak önemli olacak sizler için, birazcık yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için. Güneş ve Satürn arasında bir kare açı var. Bu da bu hafta aşk hayatınızda ve yaratıcılığınızla alakalı alanlarda bazı sınavların sizi beklediğini gösteriyor. Sorumluluklarınızı hatırlatıyor burada size gökyüzü ama bir yandan da özgürlüğü ve eğlenceyi ön plana çıkarmak da istiyor olabilirsiniz. Burada büyük bir aşk yaşamak isterken ama bir yandan da işler var, projeler var, bunlarla ilgilenmeliyim, sorumluluklarım var, bunları yapmalıyım diye olabilirsiniz. Eğer bir aşk ilişkisi içindeyseniz ya da yaratıcı bir projeyle alakalı ilerlemek istiyorsanız da bununla alakalı da belki daha disiplinli olmanız gereken bir süreç olabilir. Yani sevgi emek ister sözünü birazcık hatırlatacak size bu hafta bu açı. Ayrıca finansal konularda, özellikle de ortak kazançlar ya da borçlar konusunda da Dikkatli olmanız iyi olur. Büyük harcamalardan, riskli yatırımlardan kaçınmanız iyi olur bu hafta için, hatta bir süre için. Venüs ve Neptün arasında bir olumlu açı gerçekleşiyor. Bu da iş yerinde çok daha empati yeteneğinizin arttığı ve bununla da büyük kazançlar sağlayacağınız bir süreç olacağını gösteriyor. Bu destekleyici açıyla birlikte iş yerinde günlük hayatınızdaki insanlarla alakalı konularda duygusal ve daha anlayışlı bir iletişim kurmanız e, olası olacak. Bu da aynı zamanda sağlık ve finansal konularla alakalı da aslında olumlu dönüşlerle gelecek size. Belki bir süredir aklınızda olan yatırımı, birikim planını hayata geçirmek için de doğru zaman olabilir. Eğer iş yerinde stresliyseniz bu hafta biraz daha içsel dengeyi bulmak için rahatlatıcı aktiviteler yapabilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz. Bunlar da size oldukça iyi gelecek şeyler olacak bu hafta. Ve bunun dışında Güneş ve Merkür kavuşuyor ama Merkür şu anda retro durumda biliyorsunuz ve Güneş tarafından aslında yanacak diyebiliriz. Aşk hayatınızda ve yaratıcı projelerle alakalı büyük büyük konuşmalar yapıyor olabilirsiniz ama biraz daha dikkat etmeye çalışın. Özellikle de aşk hayatınızla alakalı yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır düşündüğünüz bir adım vardır. Artık onu atmanın vakti geldiğini düşünüyorsunuzdur. Burada lütfen iletişim kazalarına dikkat edin. Aynı zamanda çocuklarınız varsa onlarla alakalı da önemli konuşmalar yapıp onları ilgilendiren bazı kararlar alabilirsiniz. Daha yaratıcı işlerle uğraşıyorsanız da bu projeyi daha geniş kitlelere duyurmak için belki adımlar atmakla alakalı bir girişiminiz olabilir. Yani sahnede olmak isteyebilirsiniz açıkçası. Kendinizi ifade etmek ve dikkatleri üzerinize çekmek için enerjiniz son derece yüksek ama zamanlama olarak biraz daha lütfen ne yaptığınıza, olası böyle sizi üzebilecek durumların neler olabileceğine de yanlış anlaşılmalara karşı biraz daha tedbirli olmaya da dikkat edin. Merkür ve Satürn arasında da bir kare açı gerçekleşiyor. Bu da işte yaratıcı projeler, romantik ilişkilerde hani böyle bir isteğiniz var ama gökyüzü bir yandan da diyor ki ama burada engeller de var karşında. O yüzden istediklerini tam anlamıyla gerçekleştirmeyebilirsin. Sorumluluklar böyle yüzüne çarpabilir diyor. Aşk hayatınızda sorumlulukları gözden geçirmeniz gerekebilir. İlişkinizde, yaptığınız projelerde ilerlemek istiyorsunuzdur ama bazı sınırlamalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden hayal kırıklığı yaşamamak için daha sabırlı ve sağlam adımlar atmaya özen gösterin. Özellikle de ortak kaynaklar, finansal meseleler bu hafta sizi zorlayacak gibi duruyor. Burada uzun vadede sağlam bir yapı kurmak için çok daha böyle adım adım ilerlemekte fayda var. Venüs ve Plüton kavuşuyor bu hafta. Bu da ilişkilerde büyük bir dönüşümün yaşanacağını gösteriyor. Özellikle de uzun süreli ilişkilerinizde, partnerinizde, ortaklıklarınızla alakalı konularda derin dönüşümlerin, belki de yeniden doğuş sürecinin başladığını gösteriyor. Daha derin bağlar kurabilirsiniz. Var olan çözümleri aslında çözmek için çok böyle önemli adımlar atmak isteyebilirsiniz. İlişkinizi bir sonraki seviyeye taşımak, daha dönüştürmek isteyebilirsiniz.
Burada iş ortaklıklarında da güçlü bir etki var. O yüzden bir işbirliği içindeyseniz bu süreçte de biraz hani hem güç mücadeleleri yaşayabilirsiniz hem de belki oradan büyük bir kazanç da elde edebilirsiniz. Yani size uzun vadede kazancı olacak bir şeyde, bir girişime de adım atıyor olabilirsiniz. Güneş Jüpiter'le karşıya karşıya gelecek bu hafta artık en sonunda. Bununla beraber de aşk hayatınız, sosyal çevreniz arasında denge bulmakta zorlanabileceksiniz. Bu karşıtlıkla birlikte aşk hayatınızda büyük adımlar atarken sosyal çevrenizden gelen tepkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yani coşkuyu mu yaşasam, sorumluluklarımı ele alsam, arkadaşlıklarıma mı zaman ayırsam derken buralarda birazcık dengesizlikler sizi bekliyor. Kendinizi çok fazla ön plana çıkarırken başkalarının ihtiyaçlarını da göz ardı etmemeye çalışın. Yani ben ve biz dengesi bu hafta sizin için ana tema olacak. Buraları biraz kurmakta zorlanabileceksiniz. Ama eğer bunun üstesinden gelirseniz de hem finansal anlamda hem de ilişkiler anlamında sağlam temeller atmış olacaksınız. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, bu hafta hem aşk hem kariyer hayatında çok önemli gelişmeler bekliyor sizlere. Tutkularınızın peşinden gitmek ve cesur adımlar atmak için güzel bir hafta aslında ama burada sorumlulukları da unutmadan hareket etmek gerekiyor. Haftanız bol enerjili, kazançlı ve aşk dolu olsun. Evet, bu hafta sizler şimdi çok böyle kısa bir çalışma yapmak istiyorum ve bu çalışmayı aslında bütün hafta tekrarlamanızı istediğim için bu kadar kısa tutuyorum. Burada çok önemli olabilecek aslında hayatınızın her alanında kullanabileceğiniz bir çalışma. Belki çalışıyorsunuz o an, belki bir şeyle uğraşıyorsunuz, belki bir yerde oturuyorsunuz. Sadece böyle derin birkaç nefes alın bunun için ve derin birkaç nefes aldıktan sonra dilerseniz gözlerinizi kapatın veya gözünüzü kapatamayacağınız bir yerdeyseniz de bir noktaya odaklamaya çalışın. Ve derin kocaman bir nefes aldıktan sonra içinizden şunu tekrar edin. Şu an benim için tam ve yeterli. Nefesinizi burada alıp verirken bunu hissetmeye, bu anı hissetmeye odaklanın. Ve tekrar bir nefes alın. iki saniye kadar nefesinizi tutun ve çok ağır bir şekilde nefesinizi vermeye başlarken içinizden şunu tekrarlayın. Her şey olması gerektiği gibi akıyor. Bunu böyle yaklaşık üç dört kere yapabilirsiniz. Nefes aldığınız zaman şu an benim için tam ve yeterli. Nefes verirken de her şey olması gerektiği gibi akıyor. Ve bunları yaparken sanki böyle bir nehire kendinizi bırakmışsınız gibi doğal bir akışla, doğal bir böyle hani sanki kendinizi bırakmışsınız ve hiç çaba göstermeden ilerliyorsunuz. Bu doğal akışın içerisindeyken içinizden şunu da tekrar edin. Hayatın akışına teslim oluyorum, direnmeden Özgürce ilerliyorum. Ve nefesinizi burada doğal akışında sürdürün. Kontrol etmeye çalışmayın. Kendinize bu hatırlatmayı hayatın önemli anlarında uygulayabilirsiniz. Belki zorlu ve yoğun bir iş gününe başlıyorsunuzdur. Burada lütfen kendinize her şeyin yolunda ve akışta olduğunu her zaman hatırlatarak güne başlayın. Her şey sırasıyla yerine oturuyor. İşleri doğal akışına bırakıyorum. Şu anda hayatın akışına teslim oluyorum. Direnmeden özgürce ilerliyorum. Bunları her anda, bir tartışma anında, bir iletişim kopukluğu anında, sabırsızlık hissettiğiniz anlarda, fiziksel veya zihinsel zorluklarla karşılaştığınız zamanda, belki motivasyon bulmakta zorlanıyorsunuz ama her şeyin yolunda olduğunu, her şeyin yolunda ilerleyerek güvende olduğunuzu kendinize hatırlatmak istediğiniz anlarda bunu uygulayabilirsiniz. Kendinize her alanda gün boyunca zihninizde bu güçlü ifadeyi aslında bir yerde saklayarak ve sürekli lazım oldukça onu o çekmeceden çıkartarak hatırlatabilirsiniz. Bu da hayatın akışına teslim oluyorum. Her an olması gerektiği gibi. Bu cümleler, bu çalışmalar hayatın tüm alanlarında hem kontrol hissini bırakmayı hem de sizin için huzurda olmayı, huzur içinde olmayı destekleyecek ve güvende olduğunuzu da size hatırlatacak. İlla bu cümleleri bu kalıplarla söylemek zorunda değilsiniz. Sizin içinizden ne geliyorsa ve sizin akışınızda size hangisi uygunsa bunu da söyleyebilirsiniz tabii ki. Ama kendinize lütfen bunları gün boyunca hatırlatmayı ve hafta boyunca da bu hisle beraber, bu akış hissiyle beraber olmayı hatırlatın ki hayatınız çok daha akışta, çok daha yolunda ve çok daha bir şeyler yolunda gitmese bile güvende olduğunuzu, strese, kaygıya, paniğe gerek olmadığını bilerek geçirin. Hani bazen bir destek arıyoruz ya, işte o destek tam anlamıyla o sizin sesinizde saklı. O yüzden de kendinizden bunları esirgemeyin. Güvendeyim, her şey yolunda, her şey akışta, her şey olması gerektiği gibi. Bunları kendinizden esirgemeyin lütfen. Kendinize şahane bakın. Umarım kolaylıkla geçen ve sizin böyle hayatınızda her şeyin yolunda akışta gittiği bir hafta olur. Çok çok iyi bakın kendinize. Önümüzdeki haftaya kadar hoşça kalın. Sevgiler. Görüşmek üzere.